Şimdi e, Kaan Kavaloğlu'na dönelim, Limak Turizm Grup Başkanı'na. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi en son on iki Temmuz'dan itibaren, önümüzdeki haftalardan itibaren Rusya'nın on üç şehrinden daha Türkiye'ye ziyaretçi alacağız. Öncelikle bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sayılarda nasıl bir değişiklik yaratır size göre?
Şimdi Rusya'dan toplamda biz iki bin on dokuz yılı biliyorsunuz bizim için rekor bir yıldı. otuz beş şehirden direkt uçuş alırız normal şartlarda. Şu ana kadar yirmi şehirden alıyorduk. Biliyorsunuz, e, Haziran'ın üçüncü haftası itibariyle yirmi iki Haziran itibariyle uçuşlar açıldı. Toplam yirmi şehirden alıyorduk. Şimdi bu şekilde on üç şehrin de birlikte açılmasında bir iki tane şehir kalacak sadece. Toplam tüm bölgelerden satış alıyoruz diyebiliriz. Bu bizim için tabii çok olumlu. Geçen senenin rakamlarına göre özellikle Antalya'da yüzde iki yüze ka-, e, yakın bir artış var. Tabii geçen sene Nisan, Mayıs, Haziran aylarında çok, e, ciddi bir kaybımız vardı. Otellerimiz açık değildi. Bu anlamda baktığınızda geçen hafta sonu cumartesi günü altmış bin kişinin de üzerine çıktı kişi sayısı bir günde. Toplam on günde neredeyse beş yüz bin kişiye yakın bir, e, iniş oldu Antalya Havalimanı'na. Burada çok büyük bir avantaj yakaladık diyebiliriz rakibimiz olan ülkelere göre. E, bir rakam daha vereyim size. Örneğin Moskova'nın en önemli havalimanı Vnukovo Havalimanı bir Temmuz rakamı bu. bir Temmuz'da toplam internasyonel uluslararası uçuş otuz tane. Bu otuz uçuşun on sekiz tanesi Türkiye'ye, bir tanesi Bodrum, iki tanesi Dalaman, üç tanesi İstanbul, toplam on iki tane de Antalya'ya. Yani neredeyse Vnukovo Havalimanı'nın yüzde yetmiş, e, uçuş kapasitesi Türkiye'ye geliyor diyebiliriz. Bu durumda Rusya bizim için pazar olarak çok önemli. Bizim bölgeler diye adlandırdığımız, e, bakın Vladivostok'tan bile biz uçuş alırız. Vladivostok biliyorsunuz Rusya'nın, e, Japon Denizi kıyısındaki bir şehridir. Oradan bile uçuş alırız. Dolayısıyla bu bölgelerin tamamından uçuşlar başladığında çok ciddi bir kapasiteye, kapasiteye turizm, e, sektörü olarak ulaşacağız.
Peki şimdi enflasyon rakamlarını aldığımızda Haziran'da fiyatı en çok artan yüzde elli bir ile yurt içi iki günlük veya daha uzun süreli turlar oldu. Ee, bir de elimizde elektrikle ve doğalgazla ilgili e, fiyat artışları ve zamlar var. Bunun dışında e, tabii sektör temsilcileri bağlanıyor. Ürün bazında da yüzde yirmi yüzde otuz zam bekleyen de var. Şimdi dolayısıyla turlar ve e, tatil işi daha da mı artacak bir, e, daha da mı fiyatları artacak? Ne dersiniz? Yani çünkü
E, ben burada bir düzeltme yapmak istiyorum izninizle. Eğer Mayıs ayına göre kıyaslıyorsak, Mayıs ayının zaten biliyorsunuz bayram dahil belli bir döneminde tamamen full kapatma yaşadık. O kapatma döneminde de çok hızlı hareket etmek zorunda kaldı oteller. Ee, sadece on yedi gün tatil yapabilen insanlar gelebildi otellerimize. O dönemde fiyat farklılığına bakıyorsunuz, belki o anlamda bir fiyat artışı olabilir. Ama ben size, e, temsil ettiğim sivil toplum kuruluşları aracılığıyla da elde ettiğim bir bilgiyi vereyim. Fiyat artışı yüzde yirmi bir ile yüzde yirmi yedi arasında, yani yüzde ellilik bir fiyat artışı yok.
E, geçen seneye göre kıyaslıyorsanız da geçen sene zaten bu dönemde tamamen oteller kapalıydı. Bu dönemlerde herhangi bir paket satışı söz konusu değildi. O yüzden zannediyorum e, rakamların alındığı yerde bir ufak hata var diye düşünüyorum. Çünkü otellerdeki fiyat artışı yüzde yirmi bir ile yirmi yedi seviyesinde. E, tabii ki e, pandemi etkisi de sebebiyle bazı sabit maliyetlerimizde çok ciddi artışlar oldu. E, istihdamla ilgili biliyorsunuz kısa çalışma ödeneği de belli bir süreden sonra otuz Haziran itibariyle son buldu. Bütün personelimizi çalışmaya çağırdık. E, enflasyonist baskıdan sadece bizler değil, çalışanlarımız da e, ciddi anlamda mağdur oluyorlar. O nedenle fiyat, e, ücret skalalarımızda ciddi artışlar yapmak durumunda kaldık. Bu sebeple e, yüzde ellilik artışı e, ben bilmiyorum ama yüzde yirmi ile yirmi yedi arasında fiyat artışı oldu. Bunun da normal olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu TÜİK verisi, o yüzden söylüyorum. Haziran ayındaki fiyatı en çok artan azalan ürün bir önceki aya göre. Yani e, şöyle bir bakıyorum çünkü özellikle dikkatle bakıyorum elli bir nokta altı. O zaman sizin dediğiniz gibi TÜİK belki e, başka yerlerden fiyatı aldı.
Elma, elma ile elmayı kıyaslamamış oluyoruz. Neden derseniz Mayıs ayının ilk iki haftası tamamen kapalıydı oteller. Sadece on yedi gün kalabilecek olan e, misafirlerimize fiyat ve yer verebiliyorduk hatırlarsanız. Nisan'ın üçüncü haftası itibariyle kapandık. Bayram dahil kapalıydı oteller. E, hangi ortalama fiyatla mı kıyaslıyorlar, neyle kıyaslıyorlar bilemiyorum açıkçası ama ben bendeki veriler de çok doğru verilerdir. Buna emin olabilirsiniz. yirmi bir ile yirmi yedi arasında çok iddialıyım fiyat artışlarında.
<laughs> Ben de TÜİK'in verisini söyledim. Ee, onu da altını çizmek istiyorum. Şimdi İngiltere tarafına da geçelim, biraz bu konuşalım. İngiltere'de de e, yavaş yavaş on dokuz Temmuz sonrası hatta maske mesafe falan da kaldırılıyor, seyahat kısıtlamaları. Dolayısıyla o da bir pazar. Fakat burada da Delta varyantı var, Delta Plus var. Dolayısıyla İngiltere pazarı Rusya pazarı gibi hareketli olur mu Türkiye'nin turizmi açısından?
Şimdi tabii e, size hemen bir şey belirtmek isterim. Avrupa Birliği pandeminin başlangıcında çok kötü bir sınav verdi. Özellikle İtalya, İspanya denkleminde ve Yunanistan'a çok büyük bir destek verdiler o dönemde. Biz e, rakibimiz olduğu düşündüğümüz ülkelerle belli bir anlamda rekabete başladık. Şimdi bununla ilgili tabii e, farklı haberler de çıkıyor. Örneğin İngiltere'ye gelmeden önce şimdi Ruslar bize yirmi iki Haziran itibariyle açıldı ya, Rusların e, Antalya'ya çok sık gelmesi sebebiyle Avrupa'da da bazı bilgiler geliyor bize. İşte e, hasta olan Ruslar Antalya'ya tatile geliyorlar gibi. Ben burada bir e, bilgi kirliliğine son vermek isterim sizin vasıtanızla. E, bu hafta içerisinde Almanya örneğin Rusya'yı açacak. Bize gelen bilgi böyle. Biz tabii hani siyasi bir otoriteyi temsil etmiyoruz ama bizim muhataplarımız tur operatörleri ve çok ciddi uluslararası bir e, Turizm toplumuyuz biz. Birbirimizden haberdar oluyoruz. Örneğin İngiltere'nin üçüncü hafta itibariyle açılması Türkiye açısından ben şu anda mümkün görmüyorum. Ama size bir bilgi vereyim. Ee, önümüzdeki hafta içerisinde karantina tamamen kalkıyor Hollanda'dan. Biliyorsunuz Benelux ülkelerinden turist kabul edemiyorduk bu anlamda. Çok fazla e, bir akış sağlayamıyorduk. Bizim için çok önemli bir pazardır Benelux ülkeleri. Hollanda örneğin Türkiye'ye karantinayı kaldırdı. Ne demek istiyorum? Ee, bazı şeyler tamamen e, turizmle alakalı olamayabiliyor. Siyasi kararlar olabiliyor. Bu anlamda da bakıldığında İngilizler e, bizim için çok önemli bir pazar. Özellikle bizim e, Batı Akdeniz ve Ege için çok önemli bir pazar. Bu pazarın açılması, ama açıldığında da hani biz hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkenin e, değerlerini çok iyi hisseden, bilen bir sektörüz. Bu anlamda herhangi bir e, gelen diğer turistlere ve iç pazara huzursuzluk verecek bir ortam yaratmadan gelmelerini sağlamak lazım derim ben. Dolayısıyla İngiltere pazarının ben Ağustos ayından önce açılabileceğini düşünmüyorum. Bu benim kişisel düşüncem. E, ama Hollanda açılacak. Hollanda üçüncü hafta itibariyle tamamen açılacak, öyle gözüküyor. E, Almanya'nın da Rusya'yı açtığını düşünürsek e, Avrupa Birliği üyeleri ülkeler çeşitli anlamda kendileri de pazarlama yapıyorlar. Örneğin Almanya aynı şekilde e, Portekiz'de açacak Rusya ile beraber.
Evet.
Biliyorsunuz Portekiz'de normal şartlarda bizim rakibimiz olan bir e, turizm destinasyonu değildir ama o da bize rakip olmuştur. İspanya ile birlikte son dönemde Avrupa Birliği'nin aldığı kararlarla. Bu dönemde hepsini değerlendiriyoruz karşılıklı.
Evet.
Ama turizm, bizim uygulamış olduğumuz güvenli turizm sertifikası programı dünyada tek örneği olan, çok ciddi örneği olan bir uygulamadır.
Hı hı.
Herkesin örnek aldığı bir uygulamadır. En büyük rakibimiz olan İspanya'nın bile bu konuda kendisini eleştirdiği bir uygulamadır yapamadıkları için.
Evet. Hı hı.
Yunanistan'ın bu uygulamanın uzağından yakınından geçebilecek bir kapasitesi yoktur.
Hı hı.
Tek bir şey söyleyeceğim. Biz Yunanistan'la iki türlü rekabet ediyoruz maalesef bu durumda. Bir de Yunanistan bizim Ege e, adalardaki e, turizm şekli itibariyle Ege'ye rakip oluyor. Yurt dışı turizm e, tercihi yapacak olan bizim Türk misafirlerimiz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitmeye davet ediyorum.
Evet.
Hmm. Orası da hem yurt dışıdır hem yurt içidir. E, enflasyonist baskılardan çok büyük zarar görmezler. E, pandeminin en iyi olduğu ülkedir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yunanistan'ı tercih edecek olan tüm Türk misafirlerimizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitmeye davet ediyorum, teşvik ediyorum.
Ka- Kaan Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Efendim kapatıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.